Bir sabah bu kadın kaldırımda olağanüstü bir şey yapmaya karar verdi. Uyandığında belediye işçilerinin eski kaldırımı söküp yerine yenisini döşediğini fark etti. Ancak bu yenileme sırasında bir ağacın köklerinin zarar gördüğünü gördü. Tam o an köklere doğru uzanan minik ayak izleri dikkatini çekti. İşte o saniyede kararını verdi. Buraya bir peri evi yapacaktı. Hemen harekete geçti. Sevimli bir kapısı olan küçük bir oda tasarladı. Alanı işaretleyip matkapla dikkatlice oydu, içini boşalttı. Sonra kapıyı yerine yerleştirdi, içine bir ışık ekledi ve dışına da ufacık bir fener monte etti. Ama henüz işi tamamlanmamıştı. Ertesi gün yeni ayak izleri görünce zaman kaybetmeden evi bitirmesi gerektiğini anladı. Güvenlik konileri koydu ve çevre düzenlemesine başladı. Ardından harika bir fikir geldi aklına: içinde çelik bulunan minik beton blokları kaldırım taşı gibi kullanacak, üzerlerini çimle kaplayarak doğal bir görünüm sağlayacaktı. Ve sürpriz! Ertesi gün çocuklar bu minik evi fark etti. Hatta bazıları peri evine küçük hediyeler bile getirdi. O gece evi tamamladı ve sabahı heyecanla beklemeye başladı. Gerçekten bir ziyaretçisi olacak mıydı?